Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Sağlık Bakanlığınca hazırlanan Hayat Eve Sığar uygulamasının gösterdiği güncel koronavirüs yoğunluk haritasına bakıldığında yüksek riski ifade eden kırmızılığın kent merkezini tamamen kapladığı görüldü. Hal böyleyken vatandaşların maske ve mesafe konusunda rahatlığı ise tepki çekiyor. Kahramanmaraş'ın 2 haftalık koronavirüs vaka yoğunluğu haritasında geçmiş haftalara göre en çok artış görülen 10 il arasında yer almasını Manşet Gazetesi olarak kent halkına sorduk.
Vallahi böyle hiç maske takan yok. Takarlarsa maske biz bunu daha aşağı indirebiliriz. Ben şöyle bakıyorum, hiç kimse yok maske bak. Hiç. Herkes kayı almıyorlar ama alacaklar. Başına geldim alıyor. Ben maske takmalarını istiyorum. Sosyal mesafe korumalarını istiyorum. Daha devam ediyor bak. Kimse bitmiş değil daha. Bu virüs daha devam ediyor. Herkes acaba biz bitti mi acaba ama bitmedi daha. Biz aldanıyoruz biz şu anda. Devlet suçluyorlar. Ya sen de suçlamazsın, kendini suçlayacaksın önce. Devlet sana aşını yapmıyorsun. Kaçıyorsun, yap aşını kardeşim. Ben iki aşımı birden yaptım ya. Yaparım, sağlığım için yapıyorum. Maske takan yok, gören yok. Aylak aylak geziyorlar oralarda hepsi. Başka bir şey ne diyeyim ki ne?
Valla aşıya bağlıyorum. Bir de hani toplumun dikkat etmediğine, insanların dikkat etmediğine bağlıyorum. Ya hani uyan da var, uymayan da var. Hani %50-50 diyelim bunu. Hani insanlara çok da şey yapmayalım. %50-50. Valla ben aşı olmadım. Açıkça konuşayım. Ha korkuyoruz. Bilmiyorum ya, medya bunu biraz da medyadan da kaynaklanıyor. Biri çıkıyor olun diyor. Hani insanları karartıyorlar da işte aşının sonuçları şöyle olacak böyle olacak gibisinden.
Vallahi bilemiyorum. Herkes aşı oluyor ama yine de her şey, hiçbir eksilme yok yani, bilmiyoruz. İki aşımı da yaptırdım ben. Ya böyle kalabalık alanlarda maskemizi takıyoruz. Gerekli temizlik, hijyene dikkat ediyoruz. Başka yaptığımız bir şey yok.
Manşet. Gerçek çok net.